İranlı İslam tasavvufçu ve filozof. İştirakilik, Aydınlanmacılık isimli felsefi akımın kurucusu. 27 Ocak 1155 Sühreverdi'de doğdu. Tam ismi Ebu'l-Fütuh Şahabeddin Yahya bin Habeş bin Emirek Sühreverdi'dir. Hallak-ı Mansur'un ve İbn Sina'nın düşüncelerini benimsedi. Tıpkı diğer düşünürler gibi Anadolu ve Suriye'yi dolaştı, dinleri ve inanışları inceledi. Bildiklerini ve düşündüklerini her yerde hiç korkmadan dillendirdi, bu yüzden zindanlara atıldı. Mantık, tabiat, ilahiyat ve felsefe üzerine pek çok önemli eser kaleme aldı. Aklı Sor, Kırmızı Akıl da aydınlanmayı, aydınlanmadan önceki pişmeyi, kamil olmayı anlattı. Halep zindanında 1191 yılında idam edilerek hayatına son verilen Sühreverdi, son yolculuğuna uğurlandığında henüz 35 yaşındaydı.